Evet arkadaşlar, harika bir video ile karşınızdayım. Ee, şimdi sıfır metreden orta sahaya kadar gideceğiz. Bakalım nasıl şutlar gelecek. Arkadaşlar şimdi sıfır metreden e, mahalle maçlarında olduğu gibi kaleciyi geçersin. Yaparsın. Evet, ilk gol harika bir gol. Evet arkadaşlar, şimdi top ay- kameramızın ayağında e, top gelecek yuvarlak. Drogba stil vuruş, vuruş yap. Evet arkadaşlar, top geldi. <laughs> Evet, vuruş çok güzel. Evet arkadaşlar, hala ceza sahası dışına çıkamadık. Ve buradan nasıl şutlar gelebilir? Voley. Evet arkadaşlar. Kalecinin kucağına gol olmadı. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden gol. Arkadaşlar, sıradaki golümüz rövaşata. Bakalım. üç, iki, bir başlıyoruz. Top dışarıda. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. <laughs> Belki mesafemiz penaltı noktası. Şimdi penaltıyı çekeceğiz. Topu bırakır mısın kaleci? Evet. Evet arkadaşlar, güzel bir sağ ayak vuruşuyla sahaya vuracağım. Bir şut. <laughs> Evet arkadaşlar, bir dahaki noktamız burası. Şimdi buradan güzel bir vuruş yapacağız. Kaleci tekrar. Şimdi buradan. Evet arkadaşlar, şimdi ya, ya. Evet arkadaşlar, top oldu. Gerildi. Vurdu. <laughs> Kalenin altından gol. Ee, şimdi buradan bir tane daha vuruş yapacağız. Plan nasıl olur? Şimdi göstereceğiz. Yanlarını attı, tam attı, vurdu ve gol. Arkadaşlar, buradan en iyi şutlar nasıl olur? Kaleci biraz önde olması gerekiyor. Çık kaleyi. Kale çık çık. <laughs> Ya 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 çık çık. Şimdi buradan seken topu aşırtma vuruyoruz. Bu noktalardan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yeniden. <laughs> Topu vuramıyoruz ya. Yeniden. Kaleci yeniden.
Evet. Arkadaşlar bu bölümü yapamayacak mıyım? Kale öne çıksana kale. Ya! Arkadaşlar kale de sürekli her yerden vur diyor. <laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya bazen topun çok dibine giriyorum, bazen de dışarı vuruyorum. Aha! Ama benim bence diyoruz. Aa, üst direk cross. Anladı. Arkadaşlar şimdi buradan yere düştünüz. Hızlıca başladınız. Vurdunuz, gol olmadı. Evet arkadaşlar şu anda orta saha çizgisindeyiz. Zaten son bölüm burası. Son vuruşumuz. Şimdi kaleci orta saha, top orta sahadayken kaleci nerede olur? Bayağı bir önde. Çek kaleyi. Gördüğünüz gibi bayağı bir önde. Şimdi e, buradan yere düştünüz. Son dakikalar oldu. Vurdunuz. Gol olmadı. Çok yaşa. Vuruş. Kalede diyor ki vuruşları da iyi olsun. Nerede? Son dakikalarda göster. Vuruş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızı izlemek için bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.